Bir şeylere vesile olduğum için mutluyum. Tabii Cumhuriyet tarihinin en büyük ikramiyesi olması, şu ana kadar şans oyunlarında verilen en büyük ikramiyeyi vermek açısından mutluyum. Kırşehir'de böyle bir şey çıkması ayrıca beni memnun etti. Tabii bizim için güzel ve hani vesile olmamız güzel bir şeydi. Alan arkadaşlar hayırlı olsun. Vesile olduğumuz için mutluyuz. Bu verdiğim ikramiye benim üçüncü büyük ikramiye. Daha önce de iki defa verdim. Genel anlamda baktığımız zaman şanslı bir bayiyiz. Ama bu ikramiyeyi vermek bizi çok daha keyiflendirdi. Çünkü Cumhuriyet tarihinin en büyük ikramiyesi olması, şu ana kadar şans oyunlarında verilen en büyük ikramiyeyi bizim aracılığımızla bir vatandaşa çıkması bizi ayrıca mutlu etti. Beni ilk bölge temsilcim aradı. Benim haberim yoktu. Onunla bir konuştuk. Sonra ondan sonra onunla konuştuktan sonra o zaten çekilişin ardından aradı. Önce çevremiz aramaya başladı. Yani şu oldu, cep telefonları hızlı çalışmaya başladı. Sonra sabah geldik, pazar olmasına rağmen çok güzel bir ilgi var, merak var. Şöyle bir merak var. Kim şahsı merak ediyorlar. İşte ne kadar alacak onu merak ediyorlar. Ama genel anlamda ilgi, alaka gayet güzel. İyi yani. Merak'a dayalı bir şey var. Muhabbet var işin içinde. Öyle bir yaklaşım var. Şimdi 27 yıllık bir tecrübeden sonra biz şöyle derler halk arasında. Tabii insanlar geliyor, kendine çıkarsa nasıl bir reaksiyon vereceğini anlatıyor. İşte şöyle yapardım, böyle yapardım, işte sana yardım ederdim, işte hayır işi yapardım. Tabii insanlar kendi dünyalarında yapmak istedikleri, hayal ettikleri şeyleri söylüyorlar. Ama hemen işte paranın ne yapacağını, ne alabileceğini, işte nasıl kullanabileceği konusunda herkes kendi dünyasındaki hayalini anlatıyor. Bunu biz iki gündür gayet çok dinliyoruz. Devamlı dinliyoruz. Gelen herkes bir kendine göre bir hayal oluyor. Onu bizimle paylaşıyor. Gelenlerin hepsi işte abi geldi mi, biliyor mu, işte sana ne yapacak, seninle ilgili bir şey var mı, seninle diyaloğa geçtim. Şimdi öncelikle o insanın bize herhangi bir şey verme zorunluluğu yok. Ben onu kendi vicdanına bırakıyorum. Yani yapar, yapmaz, bir desteği olur, olmaz. Bu tamamen kendi bileceği bir iş ama ben bir tanışmak isterim. Bir IBAN numarası almasını isterim. IBAN numaram var, bunu söyleyeyim. Ama gelsin şaka bir yana, oturalım bir çay içelim, bir tanışmış oluruz. Yani ikramiyenin büyük olması, bu kadar ses getirmesi Beni mutlu etti. Bu adam, yani çıkan vatandaşa vesile olmak güzel bir olay. Yani bir aileyi mutlu etmişimdir. Çok mutlu ettiğimin farkındayım. Gelsin tanışalım, o da bizi bir mutlu etsin. Beraber mutlu olalım. Binlerce bayi içerisinde Kırşehir'de küçük bir bayiyiz sonuçta. Anadolu'da küçük bir bayiyiz. Bence bu büyük bir şans. Ama benim verdiğim bu üçüncü bir ikramiye. Bir şey paylaşmak istiyorum. Şu çevredeki arkadaşlardan sorabilirsiniz. 15-20 kişi, ben 40 gündür, 35-40 gündür bu ikramiyenin bize çıkacağını, özellikle kendime çıkacağımı arkadaşlara söylemişimdir. Nasıl kullanılacak konusunda o bilgiler paylaşılmıştır. Yani bir yerde şunu söylemek istiyorum. Bunu özellikle ben samimi konuşuyorum, içime doğdu bu benim. Bunu da arkadaşlarımla, yakın arkadaşlarımla ve yakın esnaf arkadaşlarımla da paylaşmışımdır. Yani sonuçta bir insanı mutlu ettik. Güzel bir olaydı. Yaklaşık bir yılın üzerinde biriken bir paraydı. Bir insana ulaşmasında vesileysek biz, o insanı mutlu ettiysek bu da bizi mutlu eder. Hayırlı olsun. Çoluğuyla, çocuğuyla, ailesiyle iyi günlerde kullansın.